Uyan bakalım, baba eve geldi.
Hoş geldiniz efendim.
Yapıyorsun. Hemen hızlıca bir videoya like atıyorsun. Bir de kanala hemen abone oluyorsun. Hemen şimdi seriden hemen bir video geçelim hızlıca. İyi seyirler. Ana te
Or, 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 Abi dur bir konuş.
Oğlum söylesene hadi
Anos geç şehir dışına çıkıyor diye.
Aha gördü.
Önünden geçeriz. Kokain. Kokain.
Oo sıkıyorlar.
Sen?
Allah çarpsın işiciyim. Satış yok.
Doğruyu söyle.
Yemin ediyorum içiyorum komiserim. Birer tane var zaten.
Kaç euroya satıyorsun? Kaç dolara satıyorsun? Bak doğruyu söyle.
Lan vallahi bilgim yok. Allah çarpsın bilgim yok. İçiyorum lan.
Kapıyı çalayım mı? Evde kim var?
Çar. Çal, Allah çarpsın kimse yok. Pizza da atıyorum bak. Pizza var üstümde amına.
Pizza motoru mu lan bu?
Seni, tamam.
Vallahi pizza motoru komiserim.
İyi tamam hadi git hadi.
Orospu çocuğum bir daha içersin.
Nerede? Abi? Oyun dondu.
Orospu çocuğu.
Tamam oğlum git lan.
tamam Oğlum, tamam.
Eyvallah.
Hepsini alalım. Lan suya atladı lavuk amına koyayım. Bana da geldi.
Düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza, onun adı Gülşah.
Sen, sen aşkını anlarım yanına al sarı.
Tacı.
Şşş tamam tamam. Döle Döle döl döl filan konuşması yani, anladın mı?
Sakin ol.
Sorun orada.
Dostum dölmen ağzını topla. Giyinmişsin bembeyaz, senden hala döl mü var?
Azat bak, ben de düzgün konuş.
ağzını topla. Rica ediyorum bak.
bak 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 seni var ya harbi şeyden silerim ben.
rica ediyorum. Rica
Direkt çatışmayı şey yapacağız.
Gidiyor mu? Alişan'ı da düşür. Alişan gitti. Alişan gitti. Adamı sikerler demedik mi? Şaşkın. Akgün Yurt sevenin selam var. Ak Akgün Yurt sevenin adamı sikerler demedik mi?
selam var oğlum.
Şaşkın. Enes patla Enes. Enes patla baba.
Alo. Aman okulum sperm. Şeyde misin? Mekanikte misin?
Sesten çıkmış ama şimdi fark
Evet, mekaniğin içindeyim. Gel amına koyayım.
Geliyorum amına kodum dölü, geliyorum bekle sen. sen Bekle sen, sen bekle hadi geliyorum.
Gel gel amına koyayım gel.
Kapat kapat amına kodum.
Ananı sikeyim.
Koluna girsen şunu Evliya. Evliya koluna girsen şunu.
ya Belki ben mafya babası olsaydım ne yapardın? O zaman şu an ölmüştün.
Patlardık birbirimize. Mafya babası olsaydın eğer.
Şu an
Adamı sikerler demedik mi şaşkın?
Hanımefendi sokakta kalacak herhalde. Ben bunu bir evine bırakayım. Geliyorum.
Yok ben kendim giderim. Yok yok. Allah size müsaade etsin.
Giriyorum kara kara bir kara para değil de sanatımı sikse yapacağım. Arabalar amacımı değil de ama şunu bil ki görsen lükse.
İşte. <laughs> Human Games.
Düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza. Onun adı Gülşada. Bardım Türkmen toyuna.